phphocam.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir başka derste yine birlikteyiz. Bu dersimizde ise sayfa düzeni sekmesini tanıyacağız. İlk önce temalar grubundan başlayacağız. Nedir temalar? Temalar belgelerimizde madde numaraları, başlık ayarlarını, paragraf ayarlarını güzel bir görsellikle yapmak isteyebiliriz. Bunlarla tek tek uğraşmak epeyce vaktimizi alacaktır. Uzun uğraş gerektirmeden belgemizde bu ayarların otomatik yapılmasını istiyorsak tam bu noktada Microsoft Word programı bize sayfa düzeni sekmesinde temalar aracılığıyla büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Temalar aracımıza tıkladığımızda belgemize yazı tipi, başlıklar, numaralandırma düzenli otomatik olarak biçimlendirilmiş bazı şablonlar sunuyor arkadaşlar. Bakın yazı fontlarıyla falan uğraşmadan bu şekilde boyutuyla falan uğraşmadan hazır temalardan kullanabiliriz arkadaşlar. Buradaki temaları geçerli tema kaydet diyerek siz de üzerinde değişiklik yaptınız. Mesela bir temayı kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir dakika, bir tema kaydedebilirsiniz. Bakın geçerli tema kaydet diyerek siz de bir tema kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tema bir diyerek size kaydedici bölümü gösteriyor. Şablonlar dizininde Documents Times bölümünde isim belirleyip kaydet diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde buradan temalara göz at diyerek kaydettiğiniz temaları açabilirsiniz. Onun dışında bakın temayı şablondan sıfırla diyerek arkadaşlar yaptığınız işlemleri sıfırlayabilirsiniz. Bakın o temayı sıfırladı ama yazı rengini yeşil yapmıştım ben. O yüzden o ayrı bir işlem oluyor. Buradan da arkadaşlar buradan da ayarlamalarını yapabilirsiniz. Renk düzenini, yazı tipini, efektini buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sayfa yapısına gelince sayfa yapısında kenar boşluklarını ayarlayabilirsiniz. Buradan kendinize değer verebilirsiniz. Düzen olarak, kağıt olarak, kenar boşluğu olarak ya da hazır kullanılmışlardan birini seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında hemen bakın yönlendirme var. Yönlendirme ise sayfamızı dikey ve yatay olarak kullanılmamızı sağlar. Mesela bakın yatay tıklıyorum. Yatay bir biçim aldı. Bakın Ctrl F2 yaptığım zaman da yazım yatay bir şekilde çıkacaktır arkadaşlar. Bakın baskı ön izlemeden gördüğünüz gibi yazım yatay bir şekilde çıkacaktır. F2 yaptığım zaman ise, pardon özür dilerim, dikey yapıyorum arkadaşlar. Bakın dikey yapınca da dikey bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Onun dışında boyut kısmından sayfa boyutumuzu ayarlayabiliriz. Bu kağıt tipini falan buradan ayarlayabiliriz. Yani kağıt şeyini arkadaşlar, kağıt boyutunu. Onun dışında tüm sayfa boyutları diyerek buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Bakın A4, A3 diye buradan ayarlamalar yapabilirsiniz kağıt şeklinize göre. Boyuttan bahsettik. Sütunlar diyerek arkadaşlar sütun ayırma işlemleri yapabilirsiniz. Bakın 1, 2 diye, 3 diye, sağ sol diye arkadaşlar. Diğer sütunlar diyerek diğer işlemleri görebilirsiniz. Bakın sütun kaç sütun sayısı olacağını buradan ayarlayabilirsiniz. Bakın ön izlemesi burada arkadaşlar. Sütunların genişliğini falan ayarlayabilirsiniz. Bakın 9 sütun dedik ve 9 tane sütun ayarlama özelliği bize sunuyor. Araya çizgi koy diyerek araya çizgi koymasını sağlayabiliriz arkadaşlar ayırması için. Kesmeler diyerek bakın kesmeler bölümü var. Kesmeler bölümünden arkadaşlar bir imlecin bulunduğu yerden o bölümün kesilmesini sağlayabiliriz. Bakın sütun dersek, sütun gerçi şu an sütun aktif değil. Kesmeler bakın sayfa diyorum ve bakın insanlar bölümündeydi imlecim ve insanlar bölümünden aşağısını ayrı bir sayfaya indirdi. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın zaten üstüne geldiği zaman açıklamaları var. Sayfa numaraları bölümünden sayfa için boşluk, her bir boşluk için bir sayfa numarası. Bakın her sayfada yeniden başlat diyerek bakın arkadaşlar her bir satır için bir numara verdi. Bakın boşluk bıraktığım kadar numara vermeye devam ediyor arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz böyle maddeleme işaretlerinde. Gerçi onun için de şey anlatmıştık zaten giriş bölümünde, paragraf bölümünde madde işaretçileri falan vardı. Heceleme bölümünden heceleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın insanlar diye heceleme işlemleri de yapabilirsiniz sayfanızın yetmediği yerlerde. Onun dışında filigran bölümünden yazımızın belgemizin arkasına yazı ekleyebiliriz, resim ekleyebiliriz arkadaşlar. Bakın metin filigramı veya resim filigramı diyerek bir resim seçip bakın tamam diyorum ve belgemin arkasına bir resim ekledi. Aynı şekilde yazı diyerek de özel filigram deyip <clears throat> buradan bir yazı ekleyebiliriz arkadaşlar. Mesela PHP hocam diyelim. PHP hocam diyorum. Bakın arkadaşlar. Her sayfa aktarılır bu. Yeni bir sayfa açtığınız zaman arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın. Arkadaşlar yeni bir sayfa iniyorum. Ne kadar yazı yazdıkça o zaten kendini yeniliyor arkadaşlar. Onun dışında sayfa rengini ayarlayabiliriz. Bakın sayfa rengi bölümünden. Başka neler var?
Dolgu efekti diyerek yine sayfamızın arkasına bir resim ekleyebiliriz. Gradyan ekleyebiliriz arkadaşlar. Buradan ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. İki renk, bir renk diye, siyah, beyaz şeklinde bakın. Buradan ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Doku, hazır dokulardan kullanabilirsiniz veya diğer dokulara bakarak kullanım işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında yine desen bölümü var. Hazır desenler burada ve renkleri var. O desenleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Burada resim bölümünden resim ekleyebilirsiniz. Bakın. Filigramımız da mevcut. Filigramı kaldırmak için ise filigranı kaldır diyerek filigranı kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kalktı. Ctrl Z yapıp geri getirdim. Tüm renkler diyerek bu tema renkleri bölümünde olmayan renkleri ayarlayabilirsiniz. Renk yok diyerek bakın renk yok diyerek de rengi iptal edebilirsiniz. Aynı şekilde bir gradyan falan da kullandığınız zaman yine renk yok diyerek iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Sayfa kenarlıklarından bahsetmiştik zaten bundan önceki derslerimizde. Kenarlık falan ekleyebiliyorduk sayfamıza. Hatta resim kenarlığı yapabiliyorduk. Bakın. Burada girintile bölüm var. Bahsetmiştik, bakın değerler verdiğimizde biraz daha girinti artıyordu. Sola veya sağa doğru arkadaşlar. Aralık bölümünden aralık verebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, alçaltıp kullanabilirsiniz. Ya da alt satırdakini de ayarlayabilirsiniz aynı şekilde arkadaşlar. Yerleştir bölümü zaten aynı, hani bir resim falan da bakın resmi falan seçtiğimde aktif oluyordu zaten, bakın yerleştir bölümü. Aynı işlemleri görüyor arkadaşlar. Aynı işlemleri görüyor. Onun dışında <clears throat> ne var sayfa düzeninde? Aslında kalmadı bir şey. Sayfa yapısı bölümü, bakın burada ayarlamalar yapabiliyorsunuz zaten. Aynı şeyler. Başka bir şey kalmadı şu anda. Paragraf bölümünden bahsetmiştik zaten. Girintiler falan, satır ve sayfa sonu buradan ayarlamalar yapabiliyordunuz. Ön izlemesi vardı burada mevcut olarak varsayılan ayarladığımızda ayarlar sıfırlanıyordu arkadaşlar. Sayfa düzeni de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde başvurular bölümünden birkaç bir şey göreceğiz. Postalar bölümünden aynı şekilde gözden geçirir görünüm sekmeni inceledikten sonra Microsoft Office derslerimizi Word kısmını bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.